Evet arkadaşlar, bugün size e, hırka kenarlarına yaptığım lastiğin videosunu çekmek istiyorum. Tığ işi lastik. Evet, üç tane zincir çekip trabzana başlıyoruz. E, köşeleri iki doldurun. E, yamulmaya da yukarı doğru çekme olmasın. Çok sık doldurursanız öne doğru sarkma yapar. O yüzden burada bir zincir boşluğu var. Onu atlıyorum. Normal birinci sıra trabzan yapıyorum. Motiflerin kenarına lastik yapıyorum. Hırkalara, elbise kenarlarına ya da yaka ağızlarına. Evet. Bu motifi tamamlamayı göstereyim. Buradan dönelim. Çok uzun yapmayalım. Bu arada hem lastik yapacağız hem de ilik açacağız. Evet, bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Normal trabzan yaptık. Geri dönüyoruz. Şimdi ilk trabzanımız normal. İkincisi bir önden, bir arkadan. Bir önden, bir arkadan. Önden, arkadan, önden, arkadan. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyoruz. Bu ikinci sıramız oluyor. Ben genellikle lastiklerimi beş sıra yapıyorum. Üçüncü sırada eğer ilik, ilik açmam gerekiyorsa bunu üçüncü sırada açıyorum.
Delikli olduğu için e, iliğe ne gerek var diyenler olabilir ama o delikleri tam her zaman iyi rastlattıramadığınız için ilik açmak en güzeli. Evet, köşemize geldik. Bu biri ikinci sıramız. Belli olmaya başladı lastiğimiz. Üçüncü sırada önümüze ne gelirse arkadan gel-, pardon, önden geleni önden alıyoruz. Arkadan geleni arkadan alıyoruz. Evet, şimdi bir tane iliğimizi açalım. Evet, iki tane ilik açalım biz buraya. Hem daha iyi görmüş olursunuz. Burada bir zincir çekiyoruz ve bu önden gördüğünüz, yani önünüzde neyse onu atlıyorsunuz. Direkt yanındakine batıyorsunuz. Burada bir tane iliğimiz oluşmuş oluyor. Tekrar yanındaki öndense önden, arkadan, önden. İkinci iliğimizi de buraya açalım. Tabii ben bu kadar yakın yapmıyorsunuz hırka yaparken. Ama şimdi bu bir örnek. Evet. Bir atladım. Yanındakine battım. İliğimiz belli oldu. Tekrar köşeye geldik. Üçüncü sıramızı da bitiriyoruz. beş sıra yap-, yapıyorum ve mutlaka düz yerde bitmesi gerekiyor. Dördüncü sıramızı yapıyorum. Öndekini öne, arkadakini arkaya. Evet, iliğin üstüne normal bir trabzan. Sonra yanındaki neresi arka ise arka, önse öne. İğnemizi tamamladık üstünü. Evet, ikinci iliğimizin de üstüne trabzanı yapıyoruz.
Evet, tamamladık. Köşemize geliyoruz. Şu köşelerde, e, arka tarafı, yani şu aşağı tarafı farklı, burayı farklı yaparsanız daha düzgün oluyor. Ama bu şekilde köşe dönmeyi düşünürseniz onda çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çekme falan yapıyor. O yüzden ben bu etek kısmını ayrı, e, yan kısmını ayrı olarak lastik yapıyorum. Evet, son sıramız geldi. Düzde bırakmak istiyorum burayı. O yüzden beş sıra olsun. Tekrar ilik yerindeki trabzanımız sıra neyse o olacak. Öndeymiş. Öne geldi. Arkadaki arkadan alınıyor. Evet. Aynı şekilde sırayı tamamlıyoruz. Eliğimizin ikinci iliğimizin üzerine geldik. Evet. Ve bitiriyoruz. Evet. Bu hırka kenarlarına yaptığım lastik, çok sorulan lastik. Bunlar iliklerimiz. İki tane iliğimiz var şu anda. Yani bu kadar geniş yapmak isteyen üç sırada bitirebilir. İliği ikinci sırada açabilir. Evet, bu kadar arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir.